Var diye algılıyor. İşte o Akıl Oyunları filminde o matematik profesörü John Nash o bunu kendi zekasıyla bulup açtığı için Nobel ödülü aldı ve mesleğini devam ettirebildi.
Evet. John Nash.
Şimdi o işini yaparken, matematik çalışırken o üç tane insan var onun halüsinasyonları, görüntüleri. Onlar orada duruyor. O onları orada tutuyor. Çünkü beynin bir bölgesi o görüntüleri üretiyor kişide.
Evet.
O onlar orada duruyor, matematik çalışmaya devam etmiş. Onlar ilk başlarda onlarla savaşıyordu. İşte o zaman evden kaçma, o işte pencereden atlamalar falan yaşandığı dönem. Ama onu öğrendiğinde, zekasıyla onu bulup öğrendiğinde, onun zararsız bir beynin ürettiği bir algılama olduğunu öğrendiğinde onu kabulleniyor. Benim bu hastalığımdan kaynaklanıyor diyor, işine devam ediyor. İşte bunu yakalayıp öğrenebildiği an beyinde doğru öğrenme yaptığı zaman hastalık zararsız hale geliyor.
Evet.
Çünkü beynin bir bölgesi bu kişiler de farklı çalışıyor. Yanlış düşünce, hayal, görüntü, ses üretiyor. Bu bilgisayarda nasıl bir virüs girdiği zaman yani program dışı bir görüntüler ortaya çıkar, karışır, onun gibi.
Evet.
Çünkü bizim beynimizde bir bilinçli çalışan alan var, bir bilinç dışı çalışan alan var. Bilgisayarda ekranda görünen bir çalışan alan bu bilinçtir. Bir de arkada onlarca program çalışır, bizi farkında değiliz.
Evet.
Bu beynimizde de aynı şekilde onlarca program biz farkında olmadan çalışır. Bu programlardan biri bozuluyor çalışırken ve şizofren diye çıkıyor ortaya.
Hı hı.
Bağlantı kuramıyor kişi. O programları düzeltebilmek tedavide önemli işte. Tedavide. Bunun için bu kişiye burada sadece yani onun için şizofreninin terapisi de hep ilaç diye düşünülüyordu. Aslında şizofreniye biz yani ilaç tedavisinin dışında sosyal beceri terapileri yapılması, yani birçok bazı bilimsel yaklaşımlar itiraz etti ama sosyal beceri çalışmanın çok önemli olduğu ki o kişiye zihinsel beceri, dikkat eğitimi çalışmak, yani bu dikkati zayıf olduğu için o kişilere input modülasyonu çalışılıyor. Yani beyne bilgi girdisi konusunda doğru bilgi girdisi çalışılırsa beyindeki yanlış bilgilenmenin yerine doğru bilgilenmeleri yeniden yazabiliyorsun.
Evet.
Yani bir konuşma güçlüğü, kekemeye konuşmayı öğretir gibi şizofreniyle düşünmeyi öğretmek mümkün.
Evet.
Yani bunu başlangıç döneminde çok oluyor. Bununla ilgili tedavi yöntemleri var şimdi.
Evet.
Yani
Hocam ona çok detaylı olarak geçeceğiz belki programımızın sonuna doğru. Siz tartışmanın hiçbir faydası yoktur dediniz etrafındaki insanlar. Peki etraflarındaki kişiler bu hastalığı öğrendikten sonra nasıl davranmalılar? Mutlaka sizin buna ilişkin çok fazla tecrübeniz oluyordur.
tabii. Burada <clears throat> şimdi şizofrenik anne, şizofrenik baba kavramı var.
Hı hı.
Yani bazı anneler babalar çocuğun şizofrenini artırıyorlar. Farkında değil.
Nasıl hocam?
Yani iyi niyetle artırıyorlar.
Hı hı.
Şimdi bu duygu dışa vuran yüksek duygu dışı Duygu dışa vurumu davranışı varsa.
Evet.
Yani anne baba duygularını çok dışa vuran anne baba.
Hı hı.
Çocuk ağlıyor, o da ağlıyor. Çocuk üzülüyor, o da üzülüyor. O düşünüyor, o da üzülüyor. Böyle devamlı çocuk onunla birlikte, oğluyla birlikte, ya şizofrenin yakını aynı şekilde o da onunla duygusunu ılımlı, bunun için ılımlı aile tutumu hastalığı azaltıyor ama duyguları dışa vuran aile tutumu da hastalığı artırıyor.
Çok enteresan gerçekten.
Artırıyor. Onun için annelere babaları biz sosyal çalışma, aile çalışması yapıyoruz şizofrenlerde. Sadece ilaç ver git yapmak şizofreni tedavisiz bırakmaktır.
Evet.
Hekimlikteki en önemli hatalardan birisi de bir hastayı tedavisiz bırakmaktır.
Evet.
Senin tedavin budur. Senin mesela etiketlenme çok yapılıyor. Stigmatizasyon deniyor şizofrende. Mesela biri şeye gidiyor, sen bu şizofren düzelmez diyor. Bu hastalığı hastayı bırakıyorlar, aile, hasta perişan. Halbuki bir hekim şizofren düzelmez demesi bilimsel değildir. Yani düzelmeyeceğini kanıtlayabiliyor mu? Kanıtlayamaz ki.
Evet.
Nasıl düzelmez diyebilecek? Yani hekimin görevi hastanın düzelmesi için elinden gelen çabayı göstermektir. Hastayı etiketlemek değildir.
Evet.
Yani bunun için şizofren tanısı da olsa o kişinin %10-20 de olsa bir düzelme şansı varsa o şansı zorlamak gerekiyor burada.
Evet.
Yani burada şizofrende de aynı şekilde aile çalışması yapılıyor şizofrenlerde. Batı'da yapılıyor, bizde yani yok maalesef.
Maalesef.
Biz yapmaya çalışıyoruz işte onu.
Evet.
Aile çalışması yapıp ailenin tutum hataları belirleniyor. Sosyal, psikososyal beceriler çalışılıyor. Annenin babanın doğru davranışları ortaya çıktığı zaman şizofreninin hiç hastaneye yatmasına gerek kalmadığını görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Daha önce senede 2-3 defa şizofren nüks yaşayan bir kimse doğru aile tutumları nüks kayboluyor, ortadan kalkıyor.
Şizofreni böyle bir hastalık mı hocam? Zaman zaman nüksedebilen bir rahatsızlık mı?
Tabii.
Tedaviden sonra mı yoksa normal kendi seyri içerisinde de mi?
<clears throat> Tabii. Şizofrenide şimdi bir atak vardır ve geçer.
Hı hı. Evet.
6 aydan fazla sürerse şizofren deniyor. 6 aydan kısa sürerse şizofren denmiyor.
Evet.
Atak tamamen iyileşebilir bu.
Hı hı.
Böyle bir durumda atak vardır. Bir ikinci bir şizofren vardır, ataklar halinde geçer olur böyle. Ataklardan sonra bir kalır.
Hı hı.
Ondan sonra ataktan olsa biraz daha kalır. Ataktan sonra biraz daha kalır bazı belirtiler.
Evet.
Ama bazı böyle tortu belirtileri vardır ama ataklar vardır. Tortu belirtileri böyle kısmi iyileşme dönemleri vardır. Onunla seyreder. Bu şizofren, <clears throat> böyle şizofreni ayırt etmek gerekiyor. Bu tabii klinik tecrübeyle ilgili olan bir şey. Yani tecrübeli bir hekim bir hastayı bir görüşte şizofreni %80 tanısını koyabilir. Ama bu tanıyı koymak yetmiyor.
Evet.
Yani bir de bir insana bir tanıyı koymak için yani o tanıyı güçlendirmek gerekiyor.
Hı hı. Evet.
İşte tanıyı güçlendirmek için beyin görüntüleme çalışmaları yapılıyor bunun için. Tercihe bağlı beyin görüntüleme çalışmaları vardır. Yani yapılırsa iyi olur, tanıyı güçlendirir.
Hı hı.
Ama bir de deneysel olarak araştırma amacıyla yapılan çalışmalar vardır. Bunu hastaya fazla bir şey sağlamaz bu.
Hı hı. Evet.
Ama tercihe bağlı tanıyı, tedavi güçlendirici araçlar vardır ki hastaya bir şey katkı sağlar bunlar.
Evet.
Bu hastaya faydası olan yöntemlerdir. Bu hastayı takipte kullanırsınız. Beyin fonksiyonuna bakarsınız. Hastanın tedaviden önce mesela şizofren hastalarda uyku çalışmaları yapılıyor. Uykuda yavaş dalga uykusu vardır. Gama delta dalgalarının olduğu uyku. Yani uykuda, normal uykuda insan zaman zaman derin uykuya geçişler yapar, pik yapar.
Evet.
Yani en derin uykuya girer, müthiş beyin tam en derin uykuya girer, kendi kendini onarır ve geçer. Şimdi şizofrenlerde uyku çalışmalarında beynin o derin uykuya girmediği görülüyor.
Evet.
Mesela böyle bir uyku profili alınırsa bu kimsenin beyninin derin uykuya girdiğini görebiliyorsan iyileştiğinin işaretidir.
Hı hı.
Bunun gibi ya da beyin görüntülemeleri, beyinde delta dalgası yüksekse şizofreninin ilk başta tedavi ilerlediği zaman beyindeki delta dalgası azalmışsa bu kişide bu iyi, olumlu biyolojik göstergedir, iyileşme göstergesi.
Evet.
Eğer devam ediyorsa tedavide biraz daha o kişiye tedavide daha ilaç azaltmada daha dikkatli davranmak gerekir gibi böyle bunlar hepsi tercihe dayalı görüntüleme teknikleri.
Evet. Evet.
Bunlar yapılabilir.
Ve bu herhalde ailenin bilinç düzeyini de değiştiren bir teknik.
Tabii.
Çünkü inanılırlığı, güvenilirliği çok yüksek.
Tabii.
Burada acaba sizin de yaşadığınız zorluklar içerisinde hasta yakınlarını hastanın şizofren olduğuna inandırma zorluğu yaşıyor musunuz?
<clears throat> Şizofren olduğuna inandırmak, şimdi şizofreni var, şizofreni form bozukluk, şizofreni benzeri bozukluklar var.
Evet. Siz biraz evvel aktif ve pasif şizofreniden bahsetmiştiniz programımızın başlangıcında. Bu arada onu da açıklayabilir miyiz hocam? Pasif şizofreni dediğiniz nedir?
Tabii pozitif şizofreni, şizofreninin bir türü vardır, rezidüel tiptedir bunlar.
Hı hı.
Bu rezidüel tip şizofrende kişide şey vardır, yani bazı ona uygun belirtiler vardır ki bu belirtiler genellikle böyle negatif belirtiler dediğimiz bir belirtilerdir. Yani düşünce fakirliği vardır mesela.
Mesela neler hocam? Hı hı.
Duygu fakirliği, konuşma fakirliği vardır. Sığdır.
Evet.
Az konuşur, ayrı bir dünyada yaşanır. Burada otururken birden kalkar gider sebepsiz yere bu kişiler. Yani konular bağlantı kurmaz. Bir de avolüsyon denilen irade zayıflığı vardır.
Hı hı. Evet.
Yani kişi kendi irade olarak bir amaca yönelik kalkıp gidip bir şey yapmaz. Gidip mesela bir alışveriş yapmaz. Boş boş oturur gider bir ekmek almaz.
Hı hı. Evet.
Yani gidip orada birisi düşer, bayılır, gidip ona yardım etmez.
Evet.
Yani onun algılayamaz, o fark edemez onun irade. Ama görünüşte gayet oturuyor, konuşuyor. Ya bunun neyi var dersiniz. Böyle vardır. Duygulanımı künttür böyle yani. Şeydir yani, ilgisizdir.
Hı hı.
Yani yanında birisini kesseler yani şeydir böyle, küntür, afektir, soğuk durur böyle.
Soğukkanlılık.
Bir de zevk almaz. İçten gelerek gülmez mesela. İçten yüzüne durumlara uygun duygulanım gösteremez ve sosyal çekilmeleri vardır bu kişilerin. Yani sosyal ilişkilerde böyle insan çekilmeleri vardır. Bir de böyle rezidüel tipte mesela acayip inançlar vardır böyle. Mesela olağan dışı Algısal yaşantıları vardır. Yani olağan dışı böyle algısal yaşantılar bize uzaktan bir işi, cin büyü konularına çok girerler bu kişiler, böyle olağan dışı.
Ne gibi mesela?
Yani bir sesi, bir görüntüyü farklı algılayabilirler hemen.
Veya söylenen, kendilerine söylenen bir sözü mesaj gibi algılama.
Yani söylenen bir sözü hemen farklı algılayabilirler ve alışılmamışın dışında. Yani UFO'lara falan inanırlar.
Evet.
Böyle otururlar, yani UFO'larla ilgili saatlerce konuşup anlatırlar böyle. Yani acayip inançları vardır böyle. Yani ya bu saçmalıyor dersiniz fakat onun dışında adam evlidir, çocuğunu, her şeyini yürütüyordur ama böyle garip tuhaf davranışları vardır. Sosyal çekilmeler vardır, arkadaşı azdır, yalnızdırlar bu kişiler. Mesela